Okay Bey, Şafak Bey, her şeyden önce teşekkür ediyorum. Yani e, siz kendinize göre zaman ayarlamadınız. Benim yoğunluğuma göre bir takvim ayarladınız. Çok teşekkür ederim. Çok anlayışlı davrandınız. Şimdi medya değişiyor. Yani medya değiştiği için sizler artık öncülersiniz. Yani yeni medyanın öncülerisiniz. Sizler değerlisiniz. Herkes takip ediyor. Ne kadar sansür yersek yiyelim, sizler demokratik bir şekilde ortamı herkese açıyorsunuz. O yüzden ben hassasiyetiniz için teşekkür ederim. Bizim bütün e, toplantılarımızı verdiniz. E, bunları çok takdirle karşılıyorum. Çünkü herkese eşit mesafede olmak güzel bir şey. Sizler çok eski gazetecilersiniz.
Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Yani sizlerden de yeni gençlerin öğreneceği çok şeyler var.
İnşallah.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee,
Çok hatalı davranıyorlar. Burası Beşiktaş. Beşiktaş milli bir mesele. Beşiktaş'ta medya taraf tutamaz. Bakın bütün Türkiye bir aydır Beşiktaş'ı konuşuyor. Her gün Beşiktaş sosyal medyada bir numarada.
Evet.
Siz buna yer vermek zorundasınız. İnsanlar kendisini anlatacak. Vatandaş dinleyecek, Beşiktaşlı dinleyecek. Artık iş öyle bir noktaya geldi ki Türkiye'de konuşuluyor. Sadece Beşiktaş mecrasında değil. Bakın sokağa inin. Türkiye'de herkes bundan haberdar. O yüzden doğru bilgi vereceksin. Hiç manipülasyon olmayacak. Yalan yanlış belgeler, bilgiler ortada dolaşmayacak. Bakın gazeteciler büyük sınav veriyor bugün. Yalan yazan gazeteciler afişe ediliyor artık. Ve itibar suikastında bulunuyorlar.
Maalesef.
Ya gazeteciler dikkat edecek ya. Yani sizin mesleğiniz bu. Dikkat edecek. Öyle birinin üzerine saldırmayacaksınız. İtibar suikastında bulunduğunuz zaman o zaman iş dünyasından birileri gelsin demeyeceksiniz. Gelmezler. iki üç tane gazetecinin yüzünden iş adamları Beşiktaş'ta üyeliklerini çekiyorlar geriye. Niye yapsınlar ya? Sen orada oturacaksın, yazacaksın köşende. İki yerde konuşacaksın, iki yerde tweet atacaksın. Ya onların binlerce çalışanı var. Binlerce insanı var. Korumazsan Beşiktaşlıyı, bu diğer camialar için de geçerli. Sizin işiniz, ya bakarsınız, kritik edersiniz, yönetimine bakarsınız. Her anda bunu şeffaf yaparsınız. O yüzden sizler çok açık mecralarsınız şimdi. Bu nefes aldırıyor insanlara. Çünkü biliyorlar.
Bu noktada siz geldiğinizde eğer dört Aralık sabahı başkan olursanız,
üç Aralık akşamı.
üç Aralık akşamı, ben öyle bir seçim bekliyorum.
sabaha kadar sürecek deniliyor.
O yüzden öyle dedim.
Ya ba- bakın inşallah, inşallah yanlış işler olmaz.
Siz nasıl bir iletişim modeli uygulayacaksınız?
Biz başladık bile yeni iletişim modeline.
Ben farkındayım ama izleyenler
Yani, yani on yedi Kasım akşamı lansman yaptığımızda tüm Türkiye ve dünyadaki Beşiktaşlılar nasıl seyretti?
muazzamdı. Ya dört yüz bin kişiye yakın benim bildiğim görüntüleme aldı, izlen.
Hı? Yani YouTube.
Twitter, Instagram, Twitch hepsinden canlı yayın yaptık ve ulaşılan rakamlar inanılmaz rakamlar. Yani
Rotterdam Kulübü'nden bir arkadaşım izlemiş. Kulüpte görevli. Bu nedir dedi. Bir başkan adayımızın lansmanı dedim. Ben dedi direkt başkan oldu da kutlama yapıyor zannettim.
<laughs> yok yok.
Muazzam bir lansman dedi yani.
Ben
Serdal Bey de muhteşem diyor
Ki
ya ben ben size şunu söyleyeyim.
Volkswagen Arena'daki hadise için.
Ben böyle bir kalabalık beklemiyordum. İletişim tamamen gelir gelmez yenilenecek ve onun müjdecisi de olduk zaten. Yani anında basın bildirileri geliyor, WhatsApp'tan bilgiler geliyor size.
Evet. Bugün divan kurulu yemeği vardı, ee, değil mi? Siz gitmediniz.
Evet. Ben katılmıyorum.
Katılmıyor musunuz?
Neden olduğunu biliyor musunuz? Beşiktaş çok büyük bir camia. yüz yirmi yıllık bir kulüp. Beşiktaş'ın gelenekleri var. Şimdi Divan Kurulu Başkanı Twitter'dan bana mektup yolladığını yayınlıyor. Böyle bir şey olmaz.
doğru yerden tahmin etmişim demek ki.
Şimdi mektup özeldir. Ve yolladığı mektupta beni iş yerine davet ettiğini söylüyor. on dakika sonra o Twitter siliniyor, adres kesiliyor, yeniden yayınlanıyor. Bu arada mektubun üstünde Vodafone yazıyor. Orası da kesiliyor. Unutuyorlar yani, mektup kağıdını değiştirmeyi unutuyorlar. Beşiktaş Divan Kurulu Başkanlığı sizin şirketinizin ofisinde toplanamaz. Ben dedim ki nazik davetinize teşekkür ederim. Burada bir yerde mektubum da var. Heh, bakın. Nazik davetinize teşekkür ediyorum. Ee, Divan Başkanı ve ev sahibi olarak e, yaptığınız e, davette Beşiktaş geleneklerin korunması gerektiğini söyledim ve diyorum ki genel kurula hazırlıklara dair buluşmanın ve toplantının kulübümüz kurumlarına ait bir adreste yapılmasının kültür ve geleneklerimize uygun olacağı kanaatindeyim. Sonuç ne olursa olsun Hasan Arat bu kuralları çiğnetmeyecek. Ben gitmem. Benim prensiplerim var. Bu prensipler Beşiktaş Kulübü'nün prensipleridir. Peki onlar niye yaptıkları denetlemeleri camiayla paylaşmadılar da kasalarında tuttular?
Biz yedi sekiz senedir bunun sorularını muhataplarına soruyoruz, cevap alamıyoruz.
Neden? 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 Çünkü camiayı aldatıyorlar ya. Hepsi aldatıyor. Ben geleceğim, hesap soracağım diyor. Alkışları alıyorlar. Geliyorlar. Ernst and Young raporu yaptırdım diyorlar. Kasanın altına atıyorlar. Ernst and Young raporu e, şimdiki başkan ve bir önceki başkanın elindeydi zaten. Bir kere onu çıkartsınlar ortaya. Onu uyuttular. Çünkü ondan önceki başkanla o protokol üzerinden şimdiki başkan İbralaştılar. Ve hiçbirimizin haberi yok. Yönetim kurulunun bile haberi yok. Fulya olayını sonra çıkıyor iki, ikinci başkan diyor ki arkadaşlar artık bitti, unutun diyor. Neyi unutacağız ya? Fulya bizim bir kere vicdanen unutmayacağımız bir şey. Unutmayacağız. Geldikten sonra da hukuksal olarak ne imkan varsa deneyeceğiz. Çünkü büyük bir hukuk kurulumuz olacak. Büyük bir grup kuracağız. Sadece Fulya için değil. Biz taraftar hakları için de kuracağız. dört yüz bir numaralı tribün komple ceza. Niye ceza? Ne hakkınız var?
Gözümüzün bebeğine kadar çekeceklerdi, öyle söylemişlerdi.
Ne hakkınız var? Ne hakkınız var? Oraya giden bir aileye ceza vermeye ne hakkınız var? Vatandaş, taraftar gidiyor Konya deplasmanına, yere yatırıyorsunuz. Takipçisi olacağız. K P M G raporu nerede? Kasamda diyor. Nasıl kasanızda olur ya? Ya burası sizin kendi şirketiniz mi? Bu bir kere denetleme kuruluna teslim edilecek.
Negatif algı yaratır değil mi? Kasada kalırsa böyle bir şey.
Çok çok yanlış. Çünkü neden biliyor musunuz? O raporun içinde hepsi var ya. Buradakilerin hepsi var. Rapor bende var. Ben buldum raporu. Hepsi içinde.
Çok ciddi bir şey söylüyorsunuz şu an.
Tabii ciddi bir şey söylüyorum. Hepsi raporun içinde. Başka bir şey daha söyleyeyim size. Bugün aday olan bir arkadaşın listesinde aday olan arkadaşı ibra etmeyen arkadaş var. Bunu nasıl açıklayacaksınız? Çıktılar böyle el kaldırdılar. Sizi ibra etmiyoruz diye. Kendi ibra etmediği insanın listesinde şu anda. Getiririm. Hüsnü Bey çok koyu Beşiktaşlıdır. Maçın ortasında beni arar. Basket maçında bile arar.
Öyle mi?
Tabii tabii. Rahmi Bey dün gelemedi. Seyahatteydi. Yani biz, ben Beşiktaş'a o eski görüntüyü geri getiririm. Bakın Süleyman abi veda ettiğinden bugüne kadar iş adamları gelmiyor. Dikkat edin.
Tam burada tam yerine geldi. Ahmet Bey dedi ki Ramos transferi esnasında Fenerbahçe'ye destek sağlayan iş adamları, Galatasaray'a yatırım yapanlar var ama yok dedi.
Hı?
Bize yok dedi.
Biz gelirsek olur. Biz gelirsek olur.
Sizce evet. O mu?
O, o bir o biz gelirsek biz gelirsek olur.
O onu mu anlamalıyız? Sayın Özyeğin ailesi, Sayın Demir, Sayın
Çünkü bu ilişkiler iki günde kurulmaz. Bu emek ister bu ilişkiler. Hani diyorlar ya yurt dışında niye fotoğraf çektiriyor diye. Ya o fotoğraflardan bende yüzlerce var. Ben Beşiktaş'la ilgili olanı koydum. Ya bunları küçümsememek lazım. Beşiktaş'a gerek varsa ben Beşiktaş'ın askeri olurum. Bütün ilişkimi kullanırım.
Siyasi olarak da Ankara kulislerinde Beşiktaş güçlü olacak mı?
Ben nerede?
İhtiyacı var demiyorum.
Ben geçen hafta neredeydim?
Ankara'daydınız.
Ne yaptım?
Bu görüşmeleri yaptınız.
O kadar çok Beşiktaşlı var ki.
Aklınız durur. Siz onlara gidip ziyaret ediyor musunuz? Onların hatırını soruyor musunuz? Onlara saygı duyuyor musunuz? Onlara değer veriyor musunuz? Öyle maça geldiklerinde merhaba demekle olmaz bu işler. Bakın, o yüzden ben bazı gazeteci arkadaşlara kızıyorum. Hadlerini bilsinler. Beşiktaş'la ilgili kıymetli isimlerle ilgili yazı yazarken dikkat etsinler. Onları incitmesinler. Bu camia onlardan hesap sorar. Bakın açık söylüyorum.
Evet.
Ya bugün bir tanesi yine yaptı. O Süleyman abiye de yapmıştı, biliyor musunuz?
Maalesef.
Fulya'nın arka bahçesi diye şu anda yazdığı gazetede bir hafta tefrika yayınlamıştı. Şimdi o gazetenin sahibi Fulya'yı mahvetti. Hadi yazsın bakalım. Ha? Hadi yazsın. Cuma günü akşam ben bir şey açıklayacağım ama ben isim söylemedim.
Hı, onu diyecektim tam size.
Ben isim söylemedim.
Sen bir, bir
Çünkü herkeste bir Talisca
Okay, Okay
beklenti var böyle.
beklentisi var.
Bey, bakın benim ağzımdan bir şey duymadıkça inanmayın. Ben isim konuşmam. Ben kurum konuşurum. Ben kurumla konuşurum. Ben Beşiktaş'ı temsil edeceğim.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak iki büyük kulübümüzün Suudi Arabistan'da maç oynamasını kabul edemiyorum.
Yüzde yüz haklısın.
Çünkü çünkü bu kupa özellikle özellikle bu sene bu kupa bu kupa daha önce Cumhurbaşkanlığı kupasıydı.
Yüzde yüz haklısın. Yüzüncü yıl. Tabii.
Değil mi?
Başka, bakın başka zaman da olamaz.
Yanlış hatırlamıyorum.
Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Bunu yaparsın Türkiye'de.
Bunun
Bu bir milli meseledir.
tabii
Bizim bizim kupamız ya. Ben bundan üç hafta önce Serdal Bey'le ilgili ne dedim bütün camiaya?
Sakarya Derneği'ndeki açıklamada Serdal Bey'i alkışlattım.
Ne dedim ben? Ne dedim?
Çok değerlidir. Bedel ödemiştir.
Benim kardeşimdir dedim mi?
Kardeşimdir dediniz. Evet.
Peki çok önemli bir genel kurulda, hani bana diyorlar ya neredesin sen yirmi üç seneden beri? Genel kurulda kendisini ayağa kaldırıp üç bin kişiyle alkışlattım mı?
Alkışlattınız.
Ben onun hakkında kötü bugüne kadar bir laf söyledim mi? Hı?
Ben şahsen duymadım. Ne programlarınızda ne şey.
Bir dakika, bize yakışır mı bu? Ha? Söylemeyiz. Dolayısıyla o müsterih olsun. Sakın diyorum bakın. Sakın yanlış bir şey yapmayalım. Şurada iki gün var, üç gün var. Birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Seçim bittikten sonra sarılacağız. <clears throat> Bakın triatlonda kardeşler yarışıyor ya.
Değil mi?
Yani finişe kim önce giderse o gidecek. O takdir Beşiktaşların. Ama herkes gelsin oy kullansın. Ben bir kere hayatımda böyle bir şeye müsaade etmem ve tenezzül de etmem bakın. Algı işinden vazgeçsinler. Yine o bugün yaz, e, gazetesinde yazı yazan arkadaş yine bu işleri yapmıştır. O o zaman Fulya ile çok uğraşıyordu. Demek ki kendi arkadaşının gelecekte orada neler yapacağını önceden planlamışlar bunlar. Şimdi de yine aynı hizmeti onlara yapıyor. Gazeteciler kendi işini yapsın.
Zaten o onu referans alarak sormuşlar bu soruyu.
Gazeteciler ticaret yapmasın bak. Gazeteciler ticaret yapmasın. Gazeteciler kendi işini yapsın. Gazeteciler alın akıyla, alın teriyle paralarını kazansınlar. Bu işlere fazla da bulaşmasınlar. Sizin gibi gelsinler, çalışsınlar burada. Emek versinler, bu ışıkları yesinler. Şimdi bakın aidatlar, giriş aidatları E, mutlaka ekonomik olmak zorunda ve biz bununla ilgili bir bankayla kredi anlaşması yaptık. üç Aralık akşamından itibaren hayata geçiririz. Bir kere talebelere, on sekiz yaş üstü talebelere, üniversite öğrencilerine üyeliklerde üç yıllık kredi vereceğiz. Ana parayı ödemeleri için.
Biraz açar mısınız onu?
Gayet bu dijital app'i anlamıyorlar ya, PlayStation zannediyorlar bunu. <laughs> Dijital app aslında dijital banka. Ama arkadaşlar bunu iPhone'dan in, indirilen bir e, oyun app'i zannediyorlar. Ya bakın bugün hazır tabii yazılımı, yazılımı bitti, bitti, bitti.
Bu hazır mı Hasan Bey? Çünkü bu yazılımlar yıllarca sürer.
Yazılımlar evet.
Gerçekten bitti.
Yazılımı bitti bunun. Bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün oturun söylediklerine bakın. Beşiktaş'ı şu anda içindeki durumu tarif ediyor. Ne dedi? İlk hedefiniz Akdeniz'dir dedi, değil mi? Niye İzmir'e gitti? Biz şimdi diyoruz ki bizim hedefimiz var. Hedefi olmayan insan buraya gelmemeli. Büyük hedefiniz olacak. Ben bu arada büyük konuşmuyorum, onu söyleyeyim. Ben inanıyorum. Konuştuğum şeyin ne olduğuna çok inanıyorum. Beşiktaş armasını öyle herkese kullandırtmayacağız.
Göreceğiz diyorlar.
Yok öyle şey. Ben son derece özgür hareket eden bir insanım bir kere. Benim en büyük gücüm hürriyetimden gelir. Şimdi ben yola çıkıp bir, bir program hazırladıysam bu bana aittir. Benim çalışma arkadaşlarıma aittir. Kimsenin bana verdiği dosya değildir.
Hı hı.
Kulüpten dosya veriyorlar ya arkadaşlara, git bunu açıkla, bu senin proje, projen olsun diye. Ben böyle şeye girmem. Ben buradaki gördüğün her şey bize aittir. Öyle ha, hadi al senin projen yok biz sana dosya verelim git, git açıkla derlerse rezil olursunuz. Bakın açıklanan bazı şeyler yıllardır kulüpte duran şeyler, biliyor musunuz? Evvelsi gün açıklanan şeyler.
Basketbol sahası projesi, ben yanlış hatırlıyorsam lütfen düzeltin, hafızamı tazeleyin.
Yani
Lütfen.
Sanki Mercedes'in, değil mi?
tabii canım üç sene önce yapılmış proje. Bende bütün detayları var ya. Yani bunlar ya işte bütün detayları burada.
Mercedes çizmişti, ben öyle hatırlıyorum.
Yazık, bunu niye yapıyorsunuz ya? Gidin kendiniz emek verin. Niye emek vermiyorsunuz? Yani taklitler aslını yüceltir derler ya. Bana sorarsan bizim projemiz çok güzel.
Şimdi ekrana gelecek.
Onu bir versenize ekrana.
Tabii tabii şu an ekrana geldi zaten.
Şimdi bu taklit mi? Değil.
üç seneye yakın bir çalışmanın ürünü diye biliyorum. Doğru mu?
Ya büyük çalışma bu ya. Hayır, üç sene değil. Son bir senede. üç sene değil, hayır.
Bir sene. Yok, çizim ve şey kısmından bahsediyorum.
Hayır, onların açıkladığı proje <laughs> üç sene önce <laughs> yapılmış bir proje.
Ha, pardon, özür, pardon, pardon.
Ha, bu, bu emek ya. Emeğe saygı.
Ben bir şey söylesem kızmazsınız bana değil mi?
Emeğe saygı ya.
Benim için salonun kaç bin kişilik olduğu, gerçi bunu da bir basketbolcuya söylemek çok da yakışık almaz, çok da önemli değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Siz lansmanda sahnede dediniz ki benim orada en ön sıradaydım, gözlerim doldu.
Orada dediniz yüz yataklı dediniz, yanlış hatırlamıyorsam bir kompleks yapacağız.
Tabii tabii. Çünkü ben, ben bunu yaşadım bakın.
Anadolu'daki çocuklar gelecek, kalacaklar dediniz.
Evet. Ben bunu yaşadım. Ben ben bunu yaşadım.
Benim için oradaki en önemli detay o.
Beşiktaş Beşiktaş yazarları mı?
Yani biz kolay kolay Hasan Arat'a Beşiktaş ulaşım.
Beşiktaş Hasan Arat tüyo vermez onlara, kusura bakmasınlar. Ama Hasan Arat'la en medeni ilişkilerini kurarlar.
Ha onu bilmiyorum. O tüyo değil de.
Ben topraktan yetişmeyim. Beşiktaş'ın toprağından yetişmeyim. Benle her türlü diyaloglarını kurarlar. Ben yaptığım iş gereği, bulunduğum pozisyon gereği medya olmadan yaşayamazsın. Yani Olimpiyat Komitesi, Uluslararası Olimpiyat Komitesi, ben yabancı medya mensuplarına da bu şekilde açığım.
Tabii.
Medyadan kendinizi gizleyemezsiniz ve medyaya e, öyle yukarıdan bakamazsınız. Ama yanlışları söylersiniz. Tüyo vermem. Çok net söylüyorum. Benden tüyo alamazlar. Hiçbiriniz alamazsınız.
Yönetimden birisinden alabilirler mi?
Alırlarsa o yönetici gider. Çok net. Tüyo aldıkları anda o yönetici burada olmaz. Niye biliyor musunuz? Ya insanlar üzülüyorlar.
Hayal kırıklığına uğruyorlar.
Çocuklar üzülüyorlar. Bizim çocukları hayal kırıklığına <clears throat> uğratmaya hakkımız yok. Yapamayız bunu. Yapmamamız lazım. Yapan arkadaş olursa bir kere uyarırsın. İkinci kere uyarırsın. Olmuyorsa buyurun dersin, gidersin. Basının haber alma özgürlüğü konusunda son derece şeffafım. Öbür türlü sizin mesleğinize haksızlık ederim. Ama bir tek şey rica ediyorum. Yalan yazmayın. Yalan yazarsanız her, her türlü kavgayı veririm. Açık söylüyorum. Beni yazmayın. Yazmayabilirsiniz. Hiç problem yok. Haber istemiyorum sizden. Ama yalan yazmayın. Nasıl haber alacağız Hasan Arat'tan? Kurumsal haber alacaksınız. Kişisel haber almayacaksınız. Yani ben bu kulübün kurumsallığını yüceltmek zorundayım. Biz haftalık size program vereceğiz. Her hafta bir tane sporcumuzla röportaj yapacaksınız. Gerek futbolcu gerek basketbolcu veya kadın futbolcu. Ona göre tesis ziyaretleri olacak. Her şey olacak. Biz size o bayağı aylık program vereceğiz. Bizim yönetim kurulu üyemiz Feyyaz Uçar'la konuşacaksınız. Samet Aybaba'yla konuşacaksınız. Rıza Çalımbay'la konuşacaksınız. Altyapıya yeni gelecek yöneticilerimizle konuşacaksınız. Yani altyapıdaki çocuklarımızla konuşacaksınız. Biz şeffaflık budur bana sorarsanız. O kişi sonra aday olacak kişinin yanına gidiyor. Diyor ki bende diyor üç bin oy var diyor. Ne oyu? Bu derneklerdeki üyelerin oylarını kendi oyu gibi pazarlıyor. Sonra dernek başkanlarına diyor ki ben şimdi şunun listesine gireceğim.
Bana oy verin, blok oy verin. Ya Beşiktaşlı'ya sen blok oy verdirebilir misin?
Tabii.
Beşiktaşlı gelecek bu seçimde oyunu kullanacak.
Ama bu yapının farkındasınız değil mi?
Bütün dernek üyeleri.
Böyle bir yapı var.
Nasıl?
Yani yıllardır vardı.
Çok farkındayım. Çok farkındayım ve dernekleri ötekileştirmeyeceksin.
Çok önemli bir vaadiniz vardı. Dediniz ki altyapıdaki çocukları artık menajerlere kaptırmayacağız.
Tabii kaptırmayacağız.
Şimdi ben yine kendi haberleştirdiğim bir şeyden örnek vereceğim. Pandemi dönemiydi Hasan Bey. Bunu ben bizzat Ahmet Başkan'a da toplantıda sorduğum için net söyleyebilirim.
Hı hı.
Pandemi dönemi sokağa çıkma yasağı var. Bir menajer Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden Mercedes Vito'larla, sadece Beşiktaş değil bu arada, o dönem bildiğim kadarıyla Başakşehir'den var, başka kulüplerden var.
Hı.
Bu genç çocukların bir kısmını topladı.
Hı.
Bu genç çocukları Antalya'da bir otele kampa götürdü. Ve oradaki Anadolu kulüplerinin bazı başkanları, çok affedersiniz yanlış anlamayın, sergiden meyve sebze seçer gibi, aa bu iyiymiş, bunun ayağı iyiymiş.
Bu ne zaman oldu?
Pandemi dönemi iki üç sene oluyor.
Nasıl nasıl tesislere girebiliyorlar?
Ve işte onu soracağım size.
Hadi bakalım girsinler şimdi.
Ve, ve oradan çocukları aldılar ve birçok kulübede bir menajer üzerinden bu çocuklar şu an o kulüplerde oynuyor. Emirhan İlkkan, ben D-Smart'taki hazırlık maçında anlattığımda Beşiktaş'ın Iniesta'sı diye bahsetmiştim maçı anlatırken.
Hmm. Yazık oldu. O yazık oldu.
Emirhan İlkkan e, Avrupa'da bir menajerin ayarladığı özel antrenörden eğitim aldı. Ve herkes o dönem Emirhan İlkkan için dedi ki ya ne güzel bak herkes yatarken çalışıyor. Aslında o dönem aslında o menajer Emirhan İlkkan'ı transfer bile etmiş İtalya'ya.
Hadi Samet Aybaba varken yapabilsinler bakın göreyim.
Bunun önüne nasıl geçeceksiniz?
Samet Aybaba varken yapabilsinler de göreyim.
Ama çok önemli bir kartel var orada menajerle.
Samet Aybaba varken yapabilsinler göreyim diyorum ben de size. Hadi bakalım.
Yüzünüze söyleyeyim, daha sonra kavgayı masada edelim. Böyle bir şey olursa en büyük muhalefetiniz ben olurum.
Hadi bakalım diyorum ben de sana.
En büyük eleştirinizi ben yaparım.
Hadi bakalım. <laughs> Samet Aybaba varken yapsınlar.
Tamam. K V K K gereği söylemem lazım. Ekrana gelecek olan resimlerden bir tanesi Beşiktaş'ın Denetleme Kurulu'nun kendi raporu.
Tamam.
Diğeri de kişilerin kendi sosyal medyalarına alınma. iki bin on sekiz yılında Beşiktaş'ta genel kurulda salondan çıkarılıp tespit edilen ve bu kartlarla idari ve mali genel kurula giren üyeler tespit edildi. Bir sonraki resmi ve bu üyeler, bunlar kendi sosyal medyalarında açık olan resimler. Onu baştan bir kere daha söyleyeyim.
Hı.
Ve bu üyelerin Beşiktaş Kongre üyesi oldukları, Galatasaraylı var, Fenerbahçeli var, Ankara Güçlü var, Bursasporlu var.
Aa.
Böyle üyeler oldu ve bir tane de evrak gelsin ekrana lütfen. Bir sonraki o evrağı da getirelim. Bu da Beşiktaş Denetim Kurulu raporu on yedi Şubat iki bin on beş. Kulübün kendi tespiti, hangi tarihlerde kaç kişinin toplu olarak aidatının ödendiği ve bunun hayatın olağan akışına aykırı olduğunu bir gişeden, sadece bir vezneden bir günde bin yetmiş beş kişinin adına ödeme yapılmış. Şimdi bunları Beşik, bugüne kadar çıktığınız hiçbir programda bunları siz söylediniz ama ekrana getirmediler.
Bravo.
Taraftarlar anlasın diye ekrana getirdim. Bizi ekrana alabilirsiniz rica etsem. Ortada evrak olabilir.
Wow.
Şimdi bu davalara bizzat katıldığınızı da biliyorum.
Şu anki tabii cumartesi ve pazar günü seçimle alakalı söylediğiniz hassasiyetinizin altında da bu gerçekler olduğunu biliyorum.
Başka davalara da katıldım ben. Tabii tabii tabii. Yani bir kere bu rapor düzenliyorlar ya K P M G falan filan.
Evet.
O raporda işte hepsi var. Dediğim bu.
Ha.
Bu işi hepsi beraber yaptılar.
Geldiğinizde Beşiktaş Genel Kurulu yapısında bununla ilgili bir çalışma yapacak mısınız?
Ne olacağını görürler. Ne olacağını görürler. Bakalım o üyeler bir daha kalabilecek mi burada? O çocukları kim kovdu oradan?
Şimdi onu söyleyecektim.
Hı?
Ee, sevgili Sezgin Gülnar, taraftarın da çok sevdiği bir isimdir. Camiada da sevinir.
Onlar niye kaçtı kongreden?
Beşiktaş, Beşiktaş tribünün de, ben de o tribündeydim, yaka paça dışarıya attı Sezgin ve arkadaşlar.
Hı. Beşiktaşlı kendi temizliğini kendisi yapacak.
Tamam.
İyi mi? Beşiktaş'ı Beşiktaşlar yönetecek dedim. Kendi temizliğini de kendisi yapacak.
Ya bununla ilgili bir çözüm olsun da bu sizin bence arkanızda bırakacağınız en önemli eser olacaktır.
Kendi temizliğini Beşiktaş kendisi yapacak.
Evet.
Sadece sorudan ziyade şöyle bitirmek istiyorum.
Yağıyor hakikaten.
Son sözü değerli
Tabii.
Evet, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Okay Karacan'a bırakacağım. Bakın üzülerek söylüyorum bunu.
Hı.
Muhtemelen de kullanacaklar Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler ama hiç önemli değil. Ben yüzyıllarca sönmeyecek bir meşalesin diye bir marş vardı. O kaseti babamdan gizli eskiden beş katlı e, müzik setleri vardı. Balkona çıkartırdım çocukken. Bütün mahalleye onu dinletirdim. Yani açardım. Beşiktaş çünkü o dönem bizim hakkımızı çok yediler. Biz o dönem Beşiktaş'ta olduğumuzda gurur duyuyorduk. Hala da duyuyoruz.
Duy, duy, duy.
Ama çok yediler hakkımızı. Ve ben bir gün bir televizyon programında dedim ki Beşiktaş'a tekrar bunu yaptırmayacaklar. Ben karşılarında duracağım. Bununla ilgili mücadele edeceğim. İlk defa söylüyorum. Ben bir televizyon programında bana dediler ki parmağındaki Atatürk yüzüğü parlıyor. Burada da Beşiktaş yüzüğü vardı. Ben bunu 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 çıkartır mısın dediler.
Orada da Ay Yıldız var.
Ben canlı yayını terk ettim çıktım. Bir daha televizyona çıkmadım.
Çok iyi yaptın.
Demek istediğim şu. Çok güzel projeleriniz var. Ben oğluma en son Galatasaray derbisinde eşimi aradım. Oğlum benim sekiz yaşında Ata Kemal. Eşime dedim ki akşam dedim Ata Kemal'i maçı izletme.
Allah bağışlasın. Adı Ata Kemal mi?
Ata Kemal oğlumun adı.
Vay vay. Çok güzel.
Oğ, oğluma dedim maçı izletme. Niye dedi? Ya dedim Beşiktaş kötü gidiyor. Daha yeni yeni tribünlere götürüyorum. Sağ olsun tribün liderleri hepsi arkadaşım dostum. Ben çok deplasmana gittim. Hepsini severim. Olur ya dedim kötü bir sonuç olur. Hafızasında öyle kalmasın. Ben siz ya da Serdal Bey seçildikten sonra ne olur yanlış anlamayın. Bütün projeleriniz çok değerli.
Tabii tabii yani Serdal Bey de değerli bir insan ya.
Ama yok şu anlamda söylüyorum.
Yani tabii tabii.
Kendisinin de sizin de projelerinizi ayrı tutuyorum. O top üç direkten geçmediği sürece o taraftarlar başı dik gezemeyecekler. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz.
Ya
Sizden tek beklentisi insanların ve dahi benim şu. Lütfen Beşiktaş camiasını sokakta, ben şuna karşıyım. Neden başın öne eğilmesin, aldırma kartal aldırma demek zorunda kalsın ki üçüncü haftada benim taraftarım?
Niye bunu desin? Beşiktaş taraftarı çıkacak, göğsünü gere gere okulda, kahvede, sokakta gezmeli. Fenerbahçeli, Galatasaraylı hep söylüyorum, televizyonda da söyledim. Ağrı'da, Iğdır'da kahvede oturan Ahmet amcaya Financial Fair Play dediğinizde bilmiyor. O şunu biliyor: kahvede oturacağım, oraletimi içeceğim, içerken diyeceğim ki ya nasıl yendik sizi diye Fenerbahçeli arkadaşıyla makara yapacak, gülecek.
Haklısın.
Beşiktaş taraftarının başının dik gezmesini sağlayacak mısınız?
Niye buradayım ben? Benim hedeflerim var dedim. Arkadaşlarımın hedefleri var dedim. Duygularını çok iyi anlıyorum. Duygularını da saklama. Gazetecilik zordur. Ben dün Ekrem Keçioğlu'nu açıklarken çok duygulandım. Fark ettiniz mi? Hı? Niye? Dimdik duran insanlar kıymetlidir. Siz de dimdik duruyorsunuz, kıymetlisiniz. Duygularınızı hiç saklamayın. Duygusal insanlar iyi insanlardır.
Ben pandemi döneminde Beşiktaş toplantısına gittiğimde ağzımda Beşiktaş maskesi vardı.
Tamam mı? Evet.
Okay abi kızmasın. Onun devrelerinden bir tanesi bana dedi ki sen gazetecisin, o maskeyi çıkar. Ben o günden bu yana çıktığım her yayında üzerimde muhakkak bir Beşiktaş rozeti ya da bir şey olarak gidiyorum.
İyi yapıyorsun. Neyse, neysen olsun. Şunu söyleyeyim Okay Bey, yani
Söz sende abi.
Evet.
ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
Ben bu yola çıkarken arkadaşlarımla Beşiktaş'ın itibarını layık olduğu yere getirmek için çıktım.
Estağfurullah.
Birinci hedefim bu. Yani Beşiktaşlılar bu camiaya ait oldukları için bir kere çok gururlu olacaklar. Evet, ikinci en önemli şey, o top kaleye girmezse sıkıntıya girersin yönetici olarak ama ilk önce ilkeler.
İlkeden taviz olmaz.
İlkelerden taviz vermeyeceksiniz. Bakın aynı anda.
Aynı anda söylemiş olduk.
İlkelerden taviz vermeyeceksiniz. Beşiktaş'ı Beşiktaş yapan ilkeleridir. Şampiyonlukları değildir. Ama her yerde ne istiyorlar biliyor musunuz? Takımda mutlaka altyapıdan yetişmiş oyuncu olsun istiyorlar. Bir ya da iki tane.
Tabii.
Yani her yerde bunu istiyorlar. Sen getirirsin star oyuncularını, <clears throat> mutlaka altyapıdan söylediğin çocuklarla şampiyonluğu kazandık biz.
Tabii.
Onlar da olacak.
Kalede Ersin vardı.
Tabii yani bunu başaracağız. Bakın bir kere inanmamız lazım. İnanmamız lazım. Senin duygusallığın beni şu anda çok etkiledi, onu söyleyeyim.
Ben
Senin bu tarafının bu kadar kuvvetli olduğunu ilk defa şahit oldum.
toparlamaya çalıştım. Kusura bakmayın yansıttıysam.
Hayır ya, du- duygusal, duygusal insan hislerini bence paylaşmalı ya. Rol yapmaya gerek yok. Ağlıyorsan ağlayacaksın, seviniyorsan sevineceksin.
Serdal Bey'le de bunları konuştuk. Size de konuşmak istedim.
İnşallah yani o da çok kıymetli bir arkadaşım.
İyi ki hayalleriniz.
Ee, o da düzgün bir insandır.
Evet.
Bu bir yarıştır.
Evet.
Ee, yani herkes kendi politikası çerçevesinde hedefe koşacaktır. Ben size çok teşekkür ederken burada
Biz teşekkür ederiz. Şeref duyduk.
Teşekkür ederiz.
özellikle Beşiktaşlı kongre üyelerine hassasiyetle rica ediyorum. Yani üç Aralık'ta gelsinler. Sonra eleştirme hakları yok. Yani geleceksin, oyunu kullanacaksın. Nasıl Türkiye'de siyasi seçimlerde herkes oyunu kullandı.
Sonuç belli oldu. Burada da herkes oyunu kullanacak. Başkan kim seçilirse herkes onun arkasında olacak. Beşiktaş'ın adını kullanırken dikkat edeceksiniz. Saygı duyacaksınız. Sakın ha kendi hayatınızın, özel hayatınızın, iş hayatınızın malzemesi olarak kullanmaya kalkmayın. Buradan uyarılarımın nereye gittiğini çok iyi biliyorsunuz. Güzel bir veda yapalım gülerek. Değil mi?
Gülerek veda edelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyi iki Beşiktaşlı ile birlikteydik.
Hadi. <laughs> Evet.
Halit Kıvanç stüdyolarından, Play Spor'dan hepinize iyi günler diliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Sonuçta Beşiktaş'ı kazanacağına eminiz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.